Leyla sen söyleyeceksin, tamam mı?
Ya ben hayatta söyleyemem, sen söyle.
Ben de söyleyemem, sen söyle.
Tamam tamam ben söylerim.
Aferin Nazlı, hadi.
Amcacığım.
Aa, gelin bakalım çocuklar, gelin. Gel bakayım buraya. Gel. Hmm, oturun. Hı.
Amcacığım biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Söyleyin bakalım. Ne o? Yoksa yine bir yaramazlık mı yaptınız?
Yok hayır.
Öyle bir şey değil.
Ee, biz sizden bir şey isteyecektik de.
Ama kendimiz için değil.
Evet kendimiz için değil.
Hadi söyleyin bakayım, çok merak ettim. Ne isteyeceksiniz? İsteyin.
Şey amcacığım, e, Tolga abi de işten ayrıldı ya.
Evet.
Ee, yani şimdi sizin yeni bir şoföre ihtiyacınız var değil mi?
Evet. Yoksa iyi bir şoför adayınız mı var?
Evet.
Kimmiş o?
Zülfikar.
Zülfikar mı?
Zülfikar mı? Olamaz.
Amcacığım o çok iyi bir insan.
Hem işini de çok iyi yapıyordu.
Hem işsiz kaldı diye Müstesna teyze de çok üzülüyor.
Hey Ekrem! Kendine gel. Sen bir iş adamısın. İş! Kovduğun adamı tekrar işe mi alacaksın? İyi bir insan mı olmak istiyorsun yoksa? Ah!